Görüşme tekniğinin özelliklerine ilişkin aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Fazla zaman ve emek gerektirdiğinden ekonomik değildir. B. Yüz yüze bir etkileşim sürecidir. C. Geçerlilik ve güvenilirliği yüksektir. D. Bireyin söyledikleri ve vücut dili değerlendirilerek yorum yapılabilir. E. Okuma yazma bilmeyenlere de uygulanabilir. Öncelikle görüşme tekniğinin ne olduğunu hatırlayalım. Görüşme tekniği iki ya da daha fazla birey arasında sözel ve sözel olmayan bir etkileşimle bilgi edinilmesini sağlayan yüz yüze kurulan bir etkileşimle birey tanıma tekniğidir. Şimdi seçenekleri teker teker incelediğimizde fazla zaman ve emek gerektirdiği için ekonomik olmadığı görüşme tekniği için doğrudur. Yüz yüze bir etkileşim sürecidir. Biraz önce de söylediğimiz gibi. Bireyin söyledikleri ve vücut dili değerlendirilerek yorum yapılabilir. Sözel ve sözel olmayan tepkilerden oluştuğu için bu seçenek de doğrudur. Okuma yazma bilmeyenlere de uygulanabilir ifadesi görüşme tekniği için doğrudur. Biraz önce de söylediğimiz gibi sözel ve sözel olmayan tepkilerden birey hakkında bilgi edinildiği için okuma yazma bilmeyenlere de uygulanabilir. Ancak geçerlilik ve güvenilirliği yüksek olduğu ifadesi yanlıştır. Çünkü görüşme tekniği yüz yüze kurulan bir etkileşimdir ve bu sebepten dolayı geçerlilik ve güvenilirliğin yüksek olduğu söylenemez.